C H P Antalya Milletvekili ve Sanayi, Ticaret, Enerji, Tabii Kaynaklar Bilgi ve Teknoloji Komisyonu üyesi Çetin Osman Budak ve yirmi bir C H P milletvekilinin, Avrupa Birliği'nin yeni büyüme stratejisi olarak kabul ettiği ve iklim değişikliğiyle mücadelede ekonomik büyüme perspektifini ortaya koyan Yeşil Mutabakat için meclis araştırması istemesinin ardından, Cumhuriyet Halk Partisi Alanya İlçe Başkanı Coşkun Karadağ'dan Milletvekili Budak'a destek geldi. Yeşil Mutabakat dediğin zaman ilk önce akla ki yeşillik, kuraklık ve tarım geliyor diyen Karadağ, Yeşil Mutabakat'ın önemine dikkat çekti.
Değerli basın mensubu arkadaşlarım, biliyorsunuz geçen hafta Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Antalya Milletvekilimiz Çetin Osman Budak, özellikle yirmi milletvekili arkadaşıyla birlikte bir olay başlattı. Bu olay gerçekten şu anlarda günümüzde çok önem arz eden bir olay. Bu da Yeşil Mutabakat olayı. Gerçekten yeşil mutabakat dediğimiz zaman ilk önce akla tabii ki yeşillik geliyor ve tabii ki kuraklık geliyor, tabii ki tarım geliyor ve tabii ki pandemi dönemi içerisinde bunlarla yapılması gereken mücadeleler geliyor. İlk önce şunu söylemek lazım. Gerçekten Türkiye <clears throat> bir tarım ülkesi. Bölgemiz bir e, turizm bölgesi, ancak tüm ülkemize baktığın zaman kendi kendine yeten e, tarım konusundaki e, ender ülkelerden biri olmasına rağmen ama ne yazık ki e, bir takım kötü yönetimler dolayısıyla şu an tarımda da dışa bağımlılık hale geldik. Bunun sebeplerinden e, başında da gerçekten e, vekilimizin de e, işaret ettiği gibi, yirmi vekille birlikte işaret ettiği gibi yeşil mütabakat konusunda e, çok ciddi adımlar atılmaması gelmektedir. Bugün Türkiye ihracatının yüzde ellisini Avrupa Birliği ile yapmakta ve dolayısıyla Avrupa gerçekten bizim için çok çok daha önemli bir e, kapı tarım anlamında. Dolayısıyla biz Avrupa'nın sadece kültürel, tarihsel geçmişiyle değil, tarımın da oradaki satışıyla oradan elde edilecek geliri bizim için çok çok daha Türkiye için önem arz etmektedir. Bu yeşil mütab- mütabakatın en büyük önündeki engellerden bir tanesi iklim değişiklikleri. Bugün ülkemizde ve özellikle bölgemiz Alanya'da kuraklık haritasının içerisine girmiş bulunmaktadır. Bunun sebeplerinden bir tanesi de tabii ki kuraklık deyince yağışın olmaması gelmektedir. Yeraltı ve yerüstü su kaynaklarının iyi kullanılmaması gelmektedir. E, nedir yerüstü ve yeraltı su kaynakları dediğimizde de elbette ki ilk önce bir yağmurun yağması. Yani yağmur yağmasıyla birlikte barajların dolması e, ve de özellikle de tarımsal alanların sulanması anlamına geliyor. Çünkü tarım eşittir su demek.
Yağmur yağmamasının ana sebeplerinden bir tanesi gene yeşil mütabakat dediğimiz ormanlarımızın yok edilmesi. Ormanlarımızın yok edilmesindeki başlıca sebeplerden bir tanesi özellikle maden arama konusundaki e, maden işletme ruhsatı verilen bir takım e, işletmelerin sözleşmeleri yerine getirilmemesi. Tabii ki maden aranacak, ülkemizin yeraltı ve yerüstü kaynakları gün yüzüne çıkartılacak, ancak bu iş bittikten sonra mutlaka bir yeşillendirilme ve bu işin e, e, yeşil olarak ülkemize geri iadesi söz konusu olmalı. Evet, e, gene yeşil mütabakatın en önemli konulardan bir tanesi e, dünyamızın üzerindeki ozon tabakasının delinmemesi. Bunun da e, şeylerinden, gereklerinden bir tanesi e, tabii ki ozon e, tabii salınım gazlarının kontrol altına alınması. Bakın e, ülkemizde geçen gene sizlerin vasıtasıyla e, e, bizlere ulaşılan bir bilgiye göre, ki hep bildiğimiz bir şey, Afşin Elbistan Santrali e, her ne kadar hükümet bir takım tedbirler almasına rağmen bugün e, ozon tabakasının denilen müthiş bir e, e, gaz e, salınımı söz konusu. Bir türlü gündeme getirilmedi. Bunun gibi yüzlerce, binlerce e, kontrol altına alınması gereken bir takım yerler var. Dolayısıyla ben buradan Çetin Osman Budak vekilimi kutluyorum, başarılar diliyorum. Çok güzel bir konuya e, ma, e, parmak bastılar. İnşallah başarılı olur yirmi vekilimizle beraber ve e, özellikle de e, dediğimiz gibi e, iki bin elli yılına kadar karbon salınımının ülkemizde sıfır olması. Sadece ülkemizde değil, sadece Alanya'mızda, bölgemizde değil, dünyada sıfır olması, e, evet, yeşil mütabakatın hayata geçmesi demektir ve geleceğimize bırakacağımız en büyük bir servet demektir.